Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Gaye Hanım merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi başkent Ankara'da Çayyolu'nda profesyonel bir hizmetten bahsedeceğiz. Öncelikle çok kısa bir şahsınızı ekranları başındaki değerli izleyicilerimize tanıtalım. Gaye Dülger kimdir? Sektöre girişiniz nasıl gerçekleşti?
Tabii ne kadar güzel olur. Ben sektöre çok uzun zaman oldu. Şimdi yaşım ortaya çıkacak ama <laughs> yani 19 yılı aşkındır sualtı sektöründeyim.
Evet.
Dalışla ilgileniyorum ve profesyonel olarak ilgileniyorum. Aslında dalış eğitmeniyim.
Evet.
İnsanları tüplü dalışla tanıştırıp, su altını sevdirip ondan sonra da devam etmelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Son 10 senedir de eğitmen yetiştiriyorum.
Evet. Şimdi siz profesyonelce bu işi yıllardır dolu dolu 19 yıl yaşadınız. Öncelikle siz kime bağlısınız? Bu sektörün de sonuçta bağlı olduğu bir kurum var.
Tabii var. Biz Sualtı Sporları Federasyonu'na bağlıyız. Hem sportif hem turistik bir aktiviteyi birlikte yürütüyoruz aslında.
Evet.
Federasyon bünyesinde oradan aldığımız yetkiyle eğitimlerimizi veriyoruz.
Peki eğitim aşamasına şöyle biraz adım atalım.
Tabii.
Konuklar size nasıl ulaşıyorlar? Burada nasıl bir sistem var? Çalışma prensipleriniz nelerdir?
Tabii. Genellikle herkes çevresinde dalgıç olan birisini görerek ya da bu televizyonlardaki, sosyal medyadaki yayınları görerek su altını sevenler bize geliyorlar. İlk önce teorik eğitim veriyoruz 3 gün, bu başlangıç düzeyi için. Ondan sonra da pratik çalışmalar için buradan denize gidiyoruz. Hatta biz bu sabah bir ilan koyduk, dedik ki hafta sonunu Ankara'da geçirmeyin artık diye. Onun üzerine de siz geldiniz. Gerçekten güzel denk geldi.
Evet. Peki Ankara'da bu farklılığı yarattınız. Nasıl tepkiler aldınız? Nasıl gidiyor şu andaki çalışmalarınız?
Çok şaşırıyor herkes. Aslında tabii biz yeni değiliz. Ankara'da 12. senemiz. 12 yıldır burada hizmet veriyoruz ama biraz herhalde bu Çayyolu'na taşınmak, binanın değişikliği, biraz Summertime'ı eklemiş olmak herhalde görüntümüzü değiştirdi. Çünkü daha çok kişinin ilgi duyduğunu, daha çok kişinin bizimle ilgilendiğini gördük.
Hı hı.
Bu tabii çok hoşumuza gidiyor.
Evet.
Evet.
Gayet iyi. Her şey güzel gidiyor. Memnunsunuz.
Yolunda gidiyor. Evet.
Ortalama bu eğitim süresinden biraz bahsedelim. Nasıl ilerliyor? Sonuçta bittiği zaman bir belge veriyorsunuz.
Veriyoruz tabii.
Belgeyle bu gelen konuklarınız diyelim nasıl faydalanabiliyorlar?
Tabii buna ehliyet gibi bakabiliriz aslında. Teorik ve pratik eğitimin tamamını bitiren kişiler, arada da sınav yapıyoruz birer ufak. Onları geçen bütün herkes Bir yıldız dalıcı belgesi sahibi oluyor. Ya da buna eşdeğer başka bir sistem, çünkü birkaç sistemi bir arada verebiliyoruz burada.
Evet.
Ve Türkiye'de ve dünyada dalış yapabilme hakkını kazanıyor.
Evet.
Bundan sonra da tabii yavaş yavaş ilerliyor. Çünkü çeşitli aşamalar var. Bu sadece başlangıç düzeyi için geçerli bir belge.
Hı hı.
Ve bu belgeyle bir eğitmen ya da dalış lideriyle birlikte dalış yapabilir. İlerletmek isterse o zaman kendi dalış arkadaşıyla birlikte de dalış yapabilir hale gelebiliyor.
Hı hı. Evet.
Burada en üst düzeye kadar, profesyonelliğin en üst düzeyine kadar eğitim verebiliyoruz.
Gayet güzel. Uzman bir kadro gerektiriyor bu başarılı çalışmanın arkasında. Ekibiniz nasıl bir ekip var? Dalışlarımızı ağırlık hangi bölgelerde yapıyoruz?
Dalışlarımızı çoğunlukla Ege ve Akdeniz'de, Türkiye'de yapıyoruz. Ama farklı yerlere de gidiyoruz. Mesela yakında bir Kerpe'ye dalışımız var. Ondan sonra Hatay'a gideceğiz, Van'a gidiyoruz. Bazen dalışa çok değişik yerlere de gidip su birikintisi olan her yere dalış gerçekleştirebiliyoruz.
Hı hı. Konuklarınızı siz mi götürüyorsunuz?
Bizim anlaşmalı olduğumuz bir seyahat acentesi var. Acente ile birlikte biz de gidiyoruz. Kimi zaman kendileri ulaşımlarını sağlıyor, orada buluşuyoruz. Özellikle bu yaz döneminde genellikle gittiğimiz yerlerde kendileriyle buluşabiliyoruz.
Evet. Dalışın çeşitleri var değil mi? Biraz onlardan bahsedelim mi? Tüplü dalış yapıyorsunuz ama bunun hani gecedir, gündüzdür veya farklı bölümlere dalışlar yapıyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Bunlar neler?
Çok güzel. Şimdi çok dalda uzmanlık sağlanabiliyor. Çünkü tüplü dalış başladık, gördük, su altı çok güzel, balıklar çok güzel ama kısa bir süre sonra artık sıkılabilir insan, ekstra bir uğraş isteyebilir. İşte bu aşamada bunlar devreye giriyor ve neye daha çok ilginiz varsa, su altı fotoğrafı çekmeye mesela ilginiz varsa bununla ilgilenebilirsiniz. Video çekebilirsiniz. Gece dalışı az önce söylediğiniz gibi ekstra bir eğitim gerektiren bir dalış.
Evet.
İrtifada dedim, Van'a gidiyoruz, dalış yapıyoruz. Oraya küçük bir eğitimle daldırıyoruz. Çünkü deniz seviyesiyle olan kuralları birbirinden farklı olduğu için ve bu şekilde çeşitli 25 ayrı uzmanlıkta eğitim veriyoruz.
Gayet güzel. Peki bu eğitimleri şöyle biraz genişletecek olursak siz bana sohbette bahsettiniz. Kurumsal yerlere de bu eğitimleri veriyorsunuz değil mi?
Veriyoruz, evet.
Kimler katılabiliyor?
Evet. Yani işte denizle ya da suyla ilgili olan bütün kurumlar kendi bünyelerinde dalıcı yetiştirmek ya da dalış yapmak isterlerse bize başvurup eğitim alabiliyorlar. Bunun dışında özel kurumlar da kendi içlerinde rekreasyonel gruplar oluşturmak istiyorlar.
Özellikle evet. Hı hı.
Yani büyük bir şirketiniz var ve onlara bir sosyal aktivite edindirmek istiyorsunuz. Ve o şekilde de bize yine başvurup sizin için bir dalış grubu kurmamızı sağlayıp ve sizin dalışlarınızı organize etmemizi Biliyorsun.
Evet, yani bu özel kurum resmi kurumlarla birlikte bu işi herkese iyi bir şekilde öğretip profesyonel bir hizmetinizi yürütüyorsunuz. Sizin zaten bu sayede de birçok öğrenciniz var.
Var, evet. Bizim amacımız Türkiye'de su altını geliştirmek. Her zaman her yerde söylüyorum, üç tarafı denizle çevrili ve çok fazla gölümüz, çok fazla dalınacak yerimiz varken burada görüyoruz ki sokakta yürüyen insanların hiç dalıştan haberi yok.
Evet.
Böyle olmasın tabii, artmasını istiyoruz.
Hı hı.
Onun için hedefimiz de budur.
Herkese.
<laughs> Evet.
Evet, peki. Dediğiniz şey ben de katılıyorum. Türkiye'nin yani her alanı dediğiniz gibi cennet köşesi ama denizlerimizi iyi kullanmak gerekiyor.
Evet.
Buradan bir ufak da sosyal mesaj vermiş olalım. Ben size başarılar diliyorum çalışmalarınızda.
Çok teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda inşallah farklı bir hizmetinizde tekrar bir araya gelmek dileğiyle. Sağ olun.
Bekleriz.